Açılışı yapıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Farmasi kutumu açıyorum. Evet. Bugün benim siparişlerim genelde az oluyor. Az ama öz. <laughs> Falan. Şöyle güzel korumaları var. Bakın bir şey olmasın diye. Evet. Evet. Şimdi siparişlerimin arasında üç kutu at kestanesi var. Bu at kestanesi her derde de var gerçekten. Eklem ağrıları olsun, baş ağrısı olsun. Aslında baş ağrısı daha çok değil de onun için masaj jelimiz var. Hmm, migren taşı tarzı bir şey. Rahatlatmak amacıyla böyle at kestanesi balsamı. Bu çok seviliyor bunlar. Her ay en az iki üç kutu alınıyor. Şöyle göstereyim. Bu kaç miligrammış? beş yüz milim. Bundan üç kutu siparişim vardı. Şöyle koy. Kocaman bakar mısınız? Şöyle. Bir adet lavantalı rahatlatıcı e, duş jelimiz var. Ben kendime denemek için bu ay kullanıcılara özel olan tanesi yirmi üç T L'ye şöyle sekiz nokta bir küllü açık kumral bir boya aldım. Kendi saçlarımda e, koyu kumral. İnşallah güzel olur. Şöyle göstereyim. Benim şu an inşallah turunculaşma yapmaz. Ee, before after. Sarı, uçları sarı ombreydi. Kendimde koyu kumralım. İnşallah güzel bir şeyler ortaya çıkacak. <laughs> Bu renk olur inşallah.
İsterseniz denedikten sonra da videosunu paylaşabilirim nasıl olduğunu. Şöyle bunlar yirmi üç T L'ye iniyor. Normalde otuz beş T L. Bu farmasi boyalarının e, önemli özelliklerinden biri de kokusuz olması ve amonyaksız olması, saç diplerini yakmaması ve ayrıyetten kalıcı olması e, ve kaşıntı yapmaması. Bu farmasi boyalarında çok güzel bir şey. Paraben ve silikon içermez. Doğal yani zeytinyağlı. O yüzden e, farmasinin boyaları çok tercih ediliyor. Ben sekiz nokta bir numarasını aldım. Deneyeceğiz. Saçlarım biraz uzun olduğu için iki kutu tercih ettim. Şimdi hemen bakalım. Ekspres göz kalemi on iki T L'ye iniyordu kullanıcılara özel. Şöyle açalım. Bakın böyle. Simli göz kalemi gri. Yani on iki T L'ye nereden almıyoruz ki? Artık alamıyoruz bile zaten. Doğru değil mi? Şöyle gri simli. Böyle bir şey aldım. Daha sonra bunu neden ekledim bilmiyorum. Makyaj başlangıç setinin sadece kutusu bir liraydı. Ben buna bir T L verdim. Sen ne yaptın, ne yaptın? Bilmiyorum, onu aldım öyle. Başka ne varmış? Farmasinin yılbaşı kataloğunu da inceleyelim mi? Ne dersiniz? Çok güzel bir şey yapmışlar yalnız. Böyle. Bakın kabartmalı falan. İyisiniz. Bu arada farmasi çok pahalanmadı mı sizce de? <laughs> Ben artık kullanıcılara gelen indirimleri bile çok az görüyorum yani. İndirim denen bir şey pek yok gibi geliyor. Her şey pahalandı. Evet, nar setim. Şimdi nar setime gelelim. Ben bunu çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Amin. Siparişlerim ne kadar az değil. Ya ben pek daha çok kendime alıyorum ya. Ne bileyim. Aha, at kestanesi geldi galiba. Ben de bunu istiyordum.
Evet. Nar paketinde bir adet. Bu arada nar paketi yüz altmış T L puan olanlara otuz T L'ye geliyor bu arada. otuz T L sekiz adet ürün alıyorsunuz. İlk ürünümüz Foamy Cream Cleaner. Evet, Foamy. Güzel bir ürün geldi aslında. Beğendim. Milimine bakabilir miyim? Bu arada ne içinmiş bakalım. Evet, bir bilgi sahibi değiliz. Ama bence güzel bir şey geldi. Gayet güzel. Bu arada herkese aynı şey ürünler mi geldi? Bana bir yorum atabilir misiniz? İkinci ürünümüz wow, body wash'mış. Aslında keşke bunun şeyi gelseydi. Ee, bu yerine duş şeyi, vücut losyonu gelseydi daha çok sevinirdim açıkçası. <laughs> Neyse. otuz T L yani. Ya bak şimdi. Sensational'ın vücut losyonu gelmiş. Allah'tan başka bir şey isteseydim gelirmiş yani gerçekten. Bu aralar kış aylarında ellerimiz çok kuruyor, vücudumuz falan. Yani İlla ki bir nemlendiriciye ihtiyaç. Bir anda video kapandı. Kusura bakmayın. Bu arada sesim berbat çıkıyor. Çünkü iki günden beri, üç günden beri soğuk algınlığı geçiriyorum. Hatta korona şüphesi falan sandım kendimde ama değilim. Değilim evet. Neyse. E vitamini içiyor ve ben, ben de bunun e, vücut losyonu vardı. Parfümünü kokladım. Çok güzel kokuyor. Bu arada herkesin bu kış aylarında vücut losyonuna ve el kremine ihtiyacı var. Güzel gelmiş. Acaba herkes aynı mı geldi? Şu an hep onu düşünüyorum. <laughs> Neyse. Evet. Vazgeçilmezimiz. Bir adet at kestanesi. Bunun için çok sevindim. Neden de sorarsanız ben nar paketini pek almıyorum. Çünkü hep aynı ürünler çıkıyor artık. Ruj pek çıkmıyor bile. Biliyorsunuz. Neden bilmiyorum. Rujlar pahalandı mı? Ne yaptı? Oje çıkıyor. İşte bilmem ne çıkıyor. At kestanesi standart ama at kestanem bitmişti. At kestanesine ihtiyacım vardı. Diğerleri sipariş. Bunu ben kendime, bana bayağı gidiyor bu. Yakıyor önce bu arada. Hiç kullanmayanlara söylüyorum. Önce ağrıyan yerinize sürüyorsunuz. Bayağı bir yakıyor. Sonra kısa süreliğine de olsa ağrınızı alıyor. Daha iyi hissediyorsunuz kendinizi. Böyle diyelim. Ne çıkmış? Bak gene ruj yok. Kafayı yiyeceğim. Wow. Bak sanırım herkes aynı şey çıktı bak. Gene söylüyorum. Bu neymiş? Farmasi V F X Pro C C Krem. Kaç numarası?
Brightening Skin. Bir saniye. Sanırım herkese. <clears throat> Evet, gavurca yazıyor. Şöyle C C krem gelmiş. V F X Pro Brightening Skin. Brightening Skin. <laughs> Standartlarımız, bak ruj gelmiyor. Çok sinir oluyorum. Lütfen farmasi ekibi, buradan size söylüyorum. Ben artık ruj istiyorum. Anlıyor musunuz? <laughs> Falan. Bir adet e, sarımsaklı sabunumuz gelmiş. Ben daha çok bunlarla nasıl el yıkıyorum. Saça da sürülüyor bu arada. Saçlarında bir etkisi var ama saçları kalıp kalıp yaptığı için şampuana alışmışız. Ben kullanmıyorum. Böyle sabun. Standart. Bu ne ya? Hmm. Keratin biyotin saç maskesi. Hemen bakıyorum. Tek seferlik ama bayağı var içinde. Güzel bir şey. Hemen kullanımını söylüyorum size. Şampuan sonrası ıslak saç uçlardan diplere doğru masaj yaparak uygulayın. beş on dakika e, bekletin, iyice durulayın. Ben saç maskesi olarak e, bu Doktor Öztuna'nın sarımsaklı bir saç maskesi var bende. Onu kullanıyorum. Çok güzel, yumuşacık yapıyor. Şöyle keratin maskem geldi. Ve bir adet Rosie dört numara bir oje gelmiş. Şöyle göstereyim. Böyle. Daha iyi şeyler bekledim sizden. <laughs> Beklentilerim karşılamadı. Ama tabii ki otuz T L'ye ürünlerimiz gayet güzel. Şimdi mesela hesaplarsak bunların hepsini otuz T L'ye alamayız diyoruz. Şimdi kataloğumuzu inceleyelim. Evet. Hmm, bunlar yeni çıkmış galiba. Şöyle Iceland. Pardon. Alontoni ve Ulus yağlı bir el kremleri on T L. İyi, gayet güzel. Farmasi'nin Grace Flora diye bir yılbaşına özel sanırım bir çiçeksi meyveli kokusu gelmiş. otuz T L. Sanırım bunu kendim alabilirim. Oda kokularımız gelmiş yetmiş T L. Bu ne ya? Wow. Grace Flora banyo seti seksen T L. Yeni çıkmış yine.
Şöyle bakıyoruz. Kaş göz makyaj setimiz yüz T L. Bliss yüz yedi. Bliss parfüm vücut losyonu yüz on T L. Bu arada sizce de çok pahalanmadılar mı? Reina. Bu parfümü kullanıyorum, güzel. Hmm, benim maske. Wow. Bianca'yı kullanıyordum. Bianca parfüm saç maskesi Perfecting Balm seti yetmiş T L. Bianca güzel ama biraz ağır bir koku. Benim maske on beş T L'ymiş. Bir tanesi bu arada. Reina da fena değil. doksan beş T L. <clears throat> Siz de benim gibi bakanlardan mısınız? Şu V F X'i merak ettim ya. Brightening Skin. Bu arada bu göz farları gayet güzel. Likit olarak. Şöyle. Rujlarımız. Ben böyle geçiyorum. Çünkü zaten katalog size gelecek. Bu arada hangisini almıştım? yirmi T L benim göz kalemi. Fondöten. Bu V F X fondötenler çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Altına vücut tipinize göre baz kullanırsanız, üzerine de fondöten uygularsanız pürüzsüz bir cilt elde edersiniz. Stay Matte pek tercih edilmiyor. C C krem de pek tercih edilmiyor diyeyim. Şu krem göz farları çok güzel. Tekli göz farları güzel. Bu paletlerden hiç almadım ama güzele benziyor. Transparan pudrası çok güzelmiş ve aydınlatıcı pudrası tavsiye edilenler arasında. Bu arada benim V F X, e, olan şeyimi hala göremedim. Şu Madame parfümü efsane değil mi ya? Çok güzeldi. Kolonyaları da buket kolonyası mı? Aqua falan güzel. Şu keratin bunlar da güzel. Deodorantları da güzel farmasinin. Bayağı bildiğim benimkinden yok şu an. Şöyle bir geçiştiriyorum.
Şu Max Lotion'u kullanan var mı? Bakalım temizlik seti yokmuş. Bayağı bildiğim böyle geçiyorum. Bu vitaminleri hiç kullanmadım bu arada. Aslında hemen kadın bölümüne bakarsak. Hmm. Kalsiyum, potasyum, klor, magnezyum, C vitamini, E vitamini, vitamin A, bakır, folik asit, krom, vitamin K, vitamin B on iki. Şu B on iki vitamini bende hiç yok ya. Çok unutkanım. Aslında güzel bir şey. Multivitaminlere destek. Wow, şöyle yeni bir şey çıkmış arkadaşlar. Bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Yorgunluk ve bitkinliğin azalmasına katkıda bulunur. Diş etlerinin, kıkırdağın, kemiklerin ve kan damarlarının normal fonksiyonu için gerekli olan normal kolajen oluşumuna katkıda bulunur. Koruyucu içermez, helal. Helal. Duydunuz değil mi? Tabletler güzelmiş. Bu nedir? D üç sprey. Bende şu D vitamini ile B on iki vitamini yok. Ama şu an çok pahalı. Yani ben böyle <laughs> çilek aromalıymış. Doğal çilek aromalı. Günde iki puf. Aslında en çok ihtiyacımız olan şey bu B. Güneşe çıkamadığımız için fazla. Hele hele kış aylarında pek güneş olmadığı için D üç vitamini ve B on iki vitamini çok gerekli. Yorgunluk, bitkinliğiniz, unutkanlığınız varsa B on ikiniz ve D vitamininiz yoktur. Kan değerleriniz ne kadar iyi olursa olsun vitaminler çok etkiliyor arkadaşlar. Bakın bende şu maskeden var. Çok yumuşacık yapıyor yani. Balsamlarımız. Şu dediğim şu masaj kremi çok güzelmiş. Ben benim sinüzitim tutuyor. Sinüzit tutanlar için de masaj kremi e, direkt ağrıyı alıyor. Şu lavanta spreyi de rahat uyumanızı sağlıyor. Bu arada ben tüy dökücü kremini denedim. Tüy dökücü kremin hmm, pek tüy dökmediğine şahit oldum. Tavsiye etmiyorum. Şu Foamilere bakmak istiyorum ya. Bunlar ne bildiğiniz gibi. <clears throat> Foami neredesin? Foami yok.
Evet, bir kataloğun daha sonuna geldik. Kataloğumuz da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah keyifli vakit geçirmişizdir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.